Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Merhaba aynı şekilde. Bugün sizlerle arkadaşlar birçok video yaptık ve bunlar e, babamlarla yaptık bunları. Artık e, sizin de beni tanıdığını düşünüyorum. O yüzden böyle bir video yaptım. Hemen şimdi bakın arkadaşlar, bunda sorun var. Evet, açtım zaten. Şöyle size yakından göstereyim. Benim adım ne? Evet arkadaşlar. Hemen şunları açıyorum ve size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hemen size süre veriyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar kanalımızın adı Sine T V ama Naz T V çok fazla olduğu için adını Sine T V koydum. Normalde benim adım Naz. Naz diyenler arkadaşlar e, doğru seçti. Diğerlerini diyenler bilemedi. Evet arkadaşlar, şimdi bunları alıyoruz ve hemen daha çok sorumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradalar hepsi. Evet. Hemen ama hemen yeni soruları koymaya çalışıyorum. Aynı şekilde size de göstermiyorum. Bakın şöyle gördüğünüz gibi soruları hazırladım ben. Evet. Arkadaşlar e, zaten şu anlık sadece bununla birlikte üç tanecik videomuz var. Eğer bunda başarısız olursanız benim iki tane videom var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi soruyu açıyorum. Açıyorum. Açtım. Evet. Uğurlu rakamım hangisi? Evet arkadaşlar. A dört, B altı, C yedi. Arkadaşlar A dört olunca A dört kağıdı gibi <laughs> oluyor farkındaysanız. Evet arkadaşlar, ona kadar sayıyorum. Arkadaşlar burada da gölge oluşuyor şu anda çektiğim için. Birazcık da zor çekiyorum. Başlıyorum saymaya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar. Evet. Doğru cevap yedi idi arkadaşlar. Zaten yedi Mayıs'ta doğduğum için yedi idi. Evet arkadaşlar, şu ana kadar zaten bakın bu da gitti. Şu ana kadar arkadaşlar e, bildiyseniz bu soruyu bilirsiniz. Çünkü bunu biz sormuştuk. Daha önceden babamlar, babam vardı, dayım vardı. Hatta beni tanıyorlar mı diye yapmıştım. Yani arkadaşlar <laughs> gerçekten de çok şaşırmıştım. Çünkü ikisi de baya baya az bilmişti ama babam bilmişti. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar size. Evet, hemen birinci sorumu açıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu daha önce de şey yapmıştım. En sevdiğim çiçek hangisi? Evet arkadaşlar, açıyorum. Ay arkadaşlar yanlış koymuşum. Şunu şuraya koyacaktık. Evet. Evet arkadaşlar. A. Papatya mı? B. Lale. C. Zaten gördüğünüz gül. Hangisi arkadaşlar benim en sevdiğim çiçek? Hemen saymaya başlıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar. Evet ve en sevdiğim çiçek güldü arkadaşlar. Bunu daha <laughs> önceden de söylemiştim. Ve bu kamerayı tutmak çok zor. Evet arkadaşlar, bunlar da gitti. Ve şimdi ve şimdi ve şimdi en sonki soruya gelmedik arkadaşlar. Etabımız beş etaptan oluşuyor. Ve arkadaş, ay baktınız mı? Ama arkadaşlar gene de işaretli olmadığı için görebilirsiniz <laughs> yani, ama sürpriz olsun istiyorum ben. Evet, öyle bir huyum var. Sürpriz. Sürpriz, sürpriz, sürpriz. Evet. Yerleştirdim arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Çünkü ben buradan sizin görebildiğinizi <laughs> görüyorum. Evet. Açıyorum. En sevdiğim renk ne? Arkadaşlar biz bunu da <laughs> sormuştuk normalde. Evet, başlıyorum. A. Mor, B. Pembe, C. Mavi. Evet, saymaya başlıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki en sevdiğim renk mor. Mor aşk arkadaşlar. Buradan da size mor kartlar gönderiyorum. Evet. Ve arkadaşlar geldik şu anda ama. Şu anda arkadaşlar merhaba, beni görebiliyor musun? En ama en kafa karıştırıcı soruya geldik arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. <coughs> Arkadaşlar birazcık da öksürüyorum konuşmaktan. Kusura bakmayın lütfen. <coughs> Arkadaşlar o kadar çok konuşuyorum ki hani size anlatayım diye. O yüzden biraz sesim kısılıyor. Lütfen kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, <laughs> bir yeri yanlış yazmışım. O yüzden hemen özür diliyorum. Zaten cevapları görünce anlayacaksınız. Arkadaşlar ilk videoyu ne zaman attım? Bunu biliyor musunuz? O zaman beni çok iyi takip ediyorsunuzdur arkadaşlar. Ya da hemen bakıp yani kendinizi kandırmayın arkadaşlar. Ben zaten kendinizi kandırmayacağınızı biliyorum. Hemen açıyorum. bir Aralık iki bin on dokuz <coughs> <clears throat> Arkadaşlar on iki Nisan iki bin yirmi olacak bu arkadaşlar. Bir de yani iki bin yirmi olacak, bir sıfır eklenecekti. Evet, bir de otuz Mart iki bin yirmi. Bekliyorum. bir ay pardon arkadaşlar, gerisini yapayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, ilk önce videoyu bir Aralık iki bin on dokuzda atmıştım. İkinci videoyu da on iki Nisan iki bin yirmide atmıştım. Ve arkadaşlar bu beş etaplı şeyi de doğru bildiyseniz bin, evet arkadaşlar kendime doğru çevireyim hemen. Arkadaşlar eğer beş etabı da <laughs> doğru bilmişseniz beni çok iyi tanıyorsunuzdur. Size gerçekten çok teşekkür ederim. E, dört soru bilenler bir soruda takılmış olabilir. Onlara da bir şey demiyorum. Sadece birazcık daha videolarımı izlemen lazım. üç, iki, bir hatta bir olan arkadaşlarınıza benim videomu yüzde yüz izlesinler. Umarım hepiniz benim şeylerimi doğru tahmin etmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum Sine T V ailesi. Böyle sizin için kısa bir video yaptım. Görüşürüz şimdilik. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.